Şehzade ve Uçan At. Uzak bir ülkede kudretli bir sultan yaşarmış. Bu sultanın çok cesur bir oğlu varmış. Öyle cesurmuş ki henüz küçücük bir çocukken soğuk bir kış mevsiminde donmuş bir gölde hiç titremeden 2 saat boyunca yüzmüş. Sonra bu şehzade bir gün ormanda gezerken sürüsünden ayrılıp yolunu kaybetmiş yaralı bir kurt yavrusuna rastlamış. Hemen onu kucağına almış, aylarca bakıp beslemiş. Kurt yavrusu iyileşince şehzade yaşamını tehlikeye atmak pahasına ormana girip kurt sürüsünün arasına karışmış. Kurt yavrusunu ailesine iade etmiş. Günlerden bir gün bu şehzadenin babası olan sultanın yaş günü gelip çatmış. Şah babasına eşsiz benzersiz bir hediye vermek istemiş. Her biri şaşırtıcı buluşlar yapacak olan 3 büyücü getirtmiş saraya. Büyücülerin üçü de sultanı hoşnut etmek için el pençe divan durmuşlar huzurunda. Beni hangi buluşlarla etkileyeceksiniz? Görelim bakalım diye buyurmuş sultan. Birinci büyücü şöyle demiş. Efendim, her saat başı kanatlarını çırparak ses çıkaran altın bir tavus kuşu getirdim size. Gulu gulu diye ötmüş tavus kuşu. Başlangıç için fena değil demiş sultan. Bakalım diğer iki büyücü neler getirmiş bana. İkinci büyücü söz almış. Sultanım, şehrin giriş kapısına koymanız için size bronz bir brozan hediye ediyorum. Şehre bir düşman yaklaşacak olursa bu borazan kulakları tırmalayacak şekilde öterek nöbetçileri uyaracak. Güzel, faydalı bir buluşa benziyor demiş sultan. Bir hediyem daha var galiba. Üçüncü büyücü nerede? Bakalım üçüncü büyücü beni büyüleyebilecek mi diye sormuş sultan. Sultanım, ben demiş, üçüncü büyücü size tahtadan yapılmış uçan ve kişneyen bir at getirdim. Görülmüş, duyulmuş şey mi bu demiş sultan. Efendim, ben asla yalan söylemem. Size temin ederim ki tahta at gerçekten şaşırtıcı diye cevap vermiş büyücü. Büyüleyici. Babacığım, izin verin bu buluşu bir kez deneyeyim. Çok ilginç geldi bana diye lafa karışmış şehzade ve sultan kabul etmiş.
Şehzade bir sıçrayışta hayvanın sırtına binmiş ve dizginleri eline almış. O zaman büyücü şehzadeye yükselme kolunu göstermiş. Havaya yükseltmek ve gökte uçmak için bu kolu çek diye söze başlamış büyücü. Yere inmek içinse şey yapmalısın diye sözlerine devam edecekken artık çok geçmiş. Heyecandan kabına sığmayan şehzade daha büyücü lafını tamamlamadan kolu çekivermiş. Çeker çekmez de tahta at hareket etmiş ve göz açıp kapayıncaya kadar pencereden bir ok gibi fırlamış. Vay canına diye bağırmışlar orada bulunanlar. Ve at kişniyormuş. Yükseklerden sultanın sarayı uzaklaştıkça küçülüp silinen minik bir ışık gibi görünüyormuş. Neden bu kadar acele ettim? İnmeyi öğrenmeden önce havalanma kolunu çekmemeliydim diye hayıflanmış şehzade. Sarayın en yüksek kulübesinden sultan, "Oğlum evine dön" diye bağırıyormuş. Fakat yapacak bir şey yokmuş. Hayretten dona kalan şehzade atla birlikte yükseldikçe yükselmiş. Sonunda yıldızların yakınındaki bir bulutun ardında kaybolmuş. Şehzade saatler boyunca gök kubbede uçmuş. Ay dedeyi ilk defa bu kadar yakından gören şehzade, "Vay canına, ay ne kadar da büyükmüş" diye düşünmüş. Şehzade ilk havalandığında hayvanın sırtına sıkı sıkıya tutunmuş. Birkaç saat dolaştıktan sonra umutsuzluğa kapılmış. Tahta atın boynuna sarılmış. Bu arada şehzade hayvanın yelesini çekiştirdiğinin farkına bile değilmiş. At hemen acı acı kişnemeye başlamış. Kurtuldum diye haykırmış şehzade. Kurtuldum. At yere iniyor. Gerçekten de at hızla yere inmeye başlamış. Şehzade şimdi bulutların altında uçuyormuş. Yıldızlar ve ay ne kadar da uzak ve küçük görünüyormuş. Şehzade nihayet derin bir vadide kurulmuş küçücük bir şehir keşfetmiş. Şehrin tam ortasında etrafı bahçelerle çevrili lüks bir saray yükseliyormuş. Sarayın iki kulesi varmış. Kulelerin tepesinde dev kirazlara benzeyen kubbeler bulunuyormuş. Ana binanın kubbesi ise iri bir elma şeklindeymiş. Sakin bir yere benziyor. Yine biraz dinleneyim bari. Sonra nasıl olsa yönümü bulur, eve dönerim diye düşünmüş şehzade.
Şehzade yere indiğinde elma şeklindeki kulenin küçük bir kapısı olduğunu görmüş. Kulenin tepesinde ışıklı bir pencere varmış. Pencereden etrafa tatlı bir müzik sesi yayılıyormuş. Şehzade kulenin tepesindeki odaya girer merdivenleri yavaş yavaş çıkmış. Gördükleri karşısında "Aman Allah'ım" demekten kendini alamamış. Şehzadenin karşısında lüks ve ihtişam ile donatılmış bir oda varmış. Odanın ortasında da o güne kadar hiç görmediği kadar güzel bir kız duruyormuş. Bu kız memleketin prensesiymiş. Prensesin güzelliğinden hayretler içinde kalan şehzadenin ayakları birbirine dolanmış ve patadanak kuş tüyü minderlerin üzerine kapaklanmış. Kapaklanmasıyla minderlerin dikişleri patlayıvermiş. O da havada uçuşan beyaz tüylerle kaplanmış. Şehzade yastıkların altında gömülü kalmış. Prenses sadece şehzadenin siyah bir tüy yapışan burnunu görebiliyormuş. Bu tüy minderlerin içinde bulunan tek siyah tüymüş. "Kendimi öyle alışılmadık bir şekilde takdim ettiğim için özür dilerim saygıdeğer hanımefendi" diye söze başlamış şehzade. Sonra da olağanüstü macerasını prensese anlatmış. "Memleketime dönerken sen de benimle birlikte gel ve benim eşim ol" diye teklif etmiş. Prenses şehzadeye gülümseyerek şöyle cevap vermiş. "Memnuniyetle gelirim seninle." "Yola çıkalım o halde" demiş şehzade prensese. Bu arada ata binmesi için prensese yardım etmiş. Herkes hazır olunca şehzade kolu çevirmiş ve at kanatlarını yumuşak yumuşak çırparak havalanmış. Şehzade ile prenses bu büyülü atın sırtında ne kadar da mutluylarmış. Şehzade prensese "Hemen bugün babamın sarayında evleneceğiz" demiş. Gerçekten de saraya vardıklarında sultan büyük bir düğün yapılmasını emretmiş. Şehzade ile prensesin düğünü 40 gün 40 gece sürmüş. İki sevgili yaşamlarının sonuna kadar mutlu olmuşlar.